Selamun aleyküm. Herkese sonsuz saygı ve sevgilerimi sunar. Hepinizin gözlerinden öperim. Umarım şu mikroptan kurtulur da bir an önce memleket ve insanlık nefes alır. Rahat ederiz. Ben de işte kuşlarımla beraber eh, evdeyim. Ne yazık ki boş vaktimi değerlendirmek için gemi yapıyorum. Şu anda geminin zincirlerini çekeceğim. Zamanımı değerlendiriyorum kuşlarımla. Boş zamanlarımda da gemilerimle. Eh, boş durmaktan iyidir en azından. Bir zaman değerlendiriyoruz. Gerçi kaplamamız yok. Malzememiz olmadığından eh, güzel olmuyor ama elimizden geldiğince şeyler yapmaya çalışıyoruz. Burada evdeyim. Hepinizi çok özledim. İnanın. Ama hayat devam ediyor. Her şeye rağmen. Maskelerimizi takıyoruz, eldivenlerimizi takıyoruz. Dışarıya çıkarken. Evde de fazla telefon çekmiyor zaten. Evde de fazla telefon çekmiyor zaten. Eldivenlerimizi de takıyoruz. Sağlığımız açısından zorunlu olarak dışarıya çıkıyoruz. Mümkün olduğu kadar evde kalalım sevdiklerimiz için. Kardeşlerimiz için, abilerimiz için, amcalarımız için, dayılarımız için, çocuklarımız için, sevdiklerimiz için, komşularımız için, ülke için, vatan için lütfen herkes evde kalsın. Bu duyarlılık hepimiz için. En kısa zamanda hürriyetimize kavuşacağımız işte işte günümüz belli. En azından bir müddet bu mikroptan kurtulup arınana kadar herkes evde kalsa hiçbir şey olmaz yani. Salgın da ilerlemez ve mikrobu yenmiş oluruz. Ama herkesin elinde olan bir şey ama buna hiç duyarlı davranmıyoruz. Kimi maskesiz geziyor, kimi dikkatsiz geziyor. Ne yazık ki bu da ülke için, millet için zarar oluyor. Eğer insanları, insanlığı seviyorsak, canları seviyorsak, hayatı seviyorsak, özgürlüğü seviyorsak lütfen kendi özgürlüğümüzden feda edelim. Evde kalalım. Hayatı daha ileride daha güzel günlerle yaşayalım. Sevdiklerimizin sağlığı için.
E ben de bu evdeyim. Evde oturun, boş bir zamanınızı değerlendirin. Bir şeyler yapın. Maketten ev yapmaya çalışın. Maketten ev yapmaya çalışın. Resim yapmaya çalışın. E bir şeyler yapmaya çalışın yani. Muhakkak bir şeyler yapmaya çalışırsanız çok da şey değil yani, vaktinizi geçirirsiniz. Değerlendirirsiniz. E, kuşlar alın, kuşlarla oyalanın. Bir canı, bir canla oyunu oturun. Gel bakayım babacık. Gel, gel. Babiş. Babiş. Gel, gel, gel. Gel babiş. Gel. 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 Babiş. Gel. Vaktinizi değerlendirin. Hayat güzel. Her şeye rağmen insanlık onun için, ülke için, vatan için, millet için. Her şeyden önce canlar için, canlar için, sevdiklerimiz için evde kalalım. Bu sorumluluğu unutmayalım. Ben de işte evde oturdum. Mal, geminin zincirlerini çekeceğim. Elimde olan imkanlarımla. Fazla şeylerim yoktu zaten. Malzemeler temin edilmesi zor. E, kaplamaların bulunmam zor. Bazı şeylerimi zor buldum. E, bazı yerlerden gidip temin etmeye çalışıyoruz. Can simitleriyle zincirlerimizi temin etmeye çalışıyoruz. E bakalım, her yerde de bulunmuyor bunlar. E, kendi ellerimizle, imkanlarımızla yapmaya çalışıyoruz. Can simitlerini, geminin ışığını, lambasını her yerden zor temin ediliyor. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık. Bakalım. İyi, kötü olacak. İnşallah. Azim. Azimle çalıştın mıydı her şey olur. Azimle çalışmadın mıydı da bir şey olmaz. Bu zincirleri bulmak için üç gün aradım. Üç gün zincirleri aramaya çıktım. Ne yazık ki zincirlerini buldum. Ve en sonunda temin ettik işte. Buna da şükür. Her şeyi parça parça alıyoruz, buluyoruz. Parça parça temin ediyoruz. Ondan biraz da gecikti. Bakalım.
Babiş. Cici kuş. Cici kuş. Aşkım. Cici kuş. Vallahi elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık. Elektrik sistemini. Ama işte cam cilası biraz şey yaptı. Kaplama olsa daha güzel olurdu. Ama kalın kartonlardan da yaptın mıydı? Bundan sonrakileri simle yapacağım. Boncuktan yapacağım gemi. Bakalım. Mümkün olduğu kadar dışarıya çıkmıyorum. Çıkmamaya çalışıyorum. Evde el işleriyle uğraşıyorum. Hepimize tavsiye ederim. Boş zamanınızı değerlendirip boş zamanınızda kitap okuyun. Böyle el işleri yapın. Düşüncelerinizden arınırsınız. Vaktiniz geçer. Nasıl zamanının geçtiğini bilmezsiniz. E, bir nevi meşguliyettir yani. Çalışmak da bir nevi ibadettir. E, çalışıyoruz işte biz de bakalım. Vaktimizi geçiriyoruz. Değerlendirip işte durum şey diyorum. Bakalım ne olacak. Evdeyiz. İnsanların Ha, gene başlamış bir tanesi. Bu sefer de polen diye çıkmış. Allah büyük, Ankara'ya gittiğimde, yakında Ankara'ya gideceğim zaten. Ankara'ya gittiğimde bu illet bitsin. Anlayacak o zaman o. Esas kimin olduğunu, Cumhurbaşkanı danışmanın kimin olduğunu, Başbakan danışmasının kimin olduğunu, emniyet amiri kimin olduğunu, savcının kimin olduğunu öğreteceğim ben ona. Ben unutmadım daha, bekliyorum. Sabırlıyım ben. Ben sabırlıyım. Bekliyorum. Şu anda koronada duru, duru, dur, durulur durulmaz Ankara'ya gittiğimde anlayacak o kimin o ne olduğunu. Ülkenin savcısının, adaletin, Adalet Bakanı'nın, Cumhurbaşkanı danışmanının kim olduğunu, Adalet Bakanı'nın danışman, Adalet Bakanı'nın müsteşarının kim olduğunu anlayacak yani. Adalet Bakanlığı'nın kim olduğunu, Adalet Bakanımızın kim olduğunu, Cumhurbaşkanımızın danışmanının kim olduğunu, Emniyet amirimizin kim olduğunu, Cumhuriyet Başsavcımızın kim olduğunu, avukatların kim olduğunu, her şey kayıtlı, telefonlar kayıtlı. Benden istediğimi söylüyor. Kimi kimden istediği de sesli kayıtlı. Her şey delilleri ispatlarla. Utanmadan da hala çıkmış kendini bir şey zannediyor. Ben istemişim, ben yardım istemişim ondan da. Şu bu diyerek kendisi şey yapıyor. E bakalım kimin yardım istediğini göreceğiz. Ben yardım istediysem evrakları ben gönderirim. Savcıyım, dur danışmanıyım diye. Av, basın danışmanımdan niye alıyorsun sen o zaman? Kandırarak, Cumhuriyet Başsavcısıyım diyerek. Yalanla dolanla. Dolandırıcı kimin olduğu ortada. Herkes nasıl dolandırıcı olduğunu bilmiyoruz. Ya savcıyım, Adalet Bakanı danışmanıyım diyene bu dünyada doğru söyleyeni dokuz köyden koyuyorlar zaten. Biz doğru söylüyoruz, o yalan söylüyor, onun şey yapmaya kalkıyor. E bakacağız, göreceğiz şimdi. Az kaldı. İnşallah en kısa zamanda şu mikroptan kurtuluruz da. Öbür mikroplar arındırmak çok kolay. Allah büyük. Hepinizin gözlerinden öperim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, ben de işte gemimle devam edeyim. Ne yapayım? Vakit geçsin. Hepinizi özledim. Arada sırada böyle bir yayın yapacağım.